Oo, kimler varmış? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba. Arkadaşlar bir dakika, introya giriyorum. Az önce kamerayı düşürdük ve küçük bir sıkıntı oldu. Ama videoya tam gaz devam ediyor. Evet Daniel, sanırım yeniden kamerayı kırdın. Tamam, devam ki. <laughs> Şimdi bir dakika, bilgisayarı göstermiyorum. Bu arada o da 2 santimetre, yani gösterecek pek bir şey yok. 5 dakikalık video olur büyük ihtimal. Hadi intro ile birlikte de her neyse. Burada bir yatağımız var. Bu arada bunlar eski eşyalar. Bir iki aya yenilenecek. Daniel yalnız yenilenmezse rezil olursun. Ve yeni oda vlogunu çekeceğim. Bu bir yatak görmüş olduğunuz gibi. Belki daha önce <laughs> Ve sonracığıma burada bir koltuk var. Ve kameramızın bilmem neyi var. Üstünde Wild yazıyor. Ama ben Türkçe okudum. Kek hoca. Wild. Normalde Wild yazıyor. Şimdi Türkçe okudum. Bir dakika, İngilizcesi Wild. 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 <laughs> Neyse. Burada bir balkonumuz var. Tamam. Evet ve balkonumuzun kapısı açılmıyor. Bu da sitede <laughs> yaşadığımızdan. Dışarıda şu anda dışarısı görünmüyordur büyük ihtimal. Aa, görünüyormuş, tamam. Çok ayrıntı vermeye gerek yok. Hadi bak, spoiler veriyorum. O spoilerımız da Uncalı'da yaşıyorum. <laughs> Sıkıştım. Sıkıştım. Dışarısı çok soğuk. Burada perdemiz var. Bu kadar ayrıntıya girmeye gerek yok. Ve burada da örneğin burada kameramanla biz sıkıştık. Ne yapmıyorum? Bu arada düştüğüm anda falan videoyu durdurduk da. Aa! Aa! Acaba yatağıma ne olmuş? Ay şerefsize bak sen. Oh!
Evet, yatağımız çöktü arkadaşlar. Devam ediyorum. Ah elim. <laughs> Burada da bir rafımız var. Burada bir CSGO düşkünü olduğum için CSGO'nun tahta silahı var. Burada da tahta karambiti var ama buraya sonradan geleceğim. Burada futbol oynuyorum ve kaleciyim. Bu yüzden bir eldivenim var. <laughs> Burada kitap var ve arabada telefonu tutturmak için bir şey olur ya. O bende niyeyse var. Hem de odamda. Burada bir <laughs> ete vurulur ya annelerimiz. Böyle <laughs> ete vuruyorlar ya böyle normal düzleşsin. Daniel, umarım videonu annen görmemiştir. İşte o var <laughs> ama benim odamda. <laughs> Burada eski fotoğraflarım var. Oranın ayrıntısına girmeyelim. Burada bu tarihten <laughs> önce bir kalma telefon var burada. <laughs> Kendisi.
Baksana.
Çok güzel görünüyor değil mi? Her neyse, burada bir <laughs> Hayır, göstermek istemiyorum.
matematik.
Burada bir silahımız var. Yani Nerf silahlarımız. Kendilerini çok seviyorum ben. Baba Yadi yok, Baba Yadigarı olmasa da yine de çok seviyorum. Ve alta girmiyorum zaten. Ve burada da bir dolabımız var. Burada benim eski
Benzemiş mi bu arada? Bence benzemiş.
Karikatürüm, Among Us çizimim. Bir çizimim ve 2016'da Karate Kid filmi vardı. Gaza gelip bunu çizdim. Hayır, dolap ayrıntısına girmiyorum içerisini. <laughs> Annem bu videoyu izliyorsa biterim çünkü. <laughs> Her neyse ve şimdi videolarda göreceğiniz arka plandayız. Burada bir ışıklandırmamız var.
Buradan başlıyor normal.
Tabii oradan başlayıp buraya kadar geliyor ve burada bitiyor. Burada bir Daniel yazım var. Burada eski fotoğraflarım. Onun ayrıntısına <laughs> girme canım. Burada dünya siyasi haritası var. Yılbaşına özel bir şeyim var burada. Adını unuttum.
Cake.
Aynen. <laughs> Eskiden
Daryl, Brock, Frank, Poco.
<laughs> Eskiden kart biriktiriyordum. Bu yüzden burada 2 4 kart var. Burada Steve var. Kendim yapmıştım bunu. Çaktırma. <laughs> Kameramanla aramızda küçük bir diyalog oldu böyle. Burada Yes You Can tablomuz var. Niye burada? Açıklıyorum. Evde boş duruyordu. Babamlar da buraya astı. Orada eski anneannemin bir fotoğrafı var. Kendisi öldü. <laughs> Ne gülüyorsun kamera?
<laughs> Burada yüzün çok komik çıktı da.
Burada bir karambit var gösterdiğim gibi. Ve asıl asıl olayımız buradaki Daniel yazısı. Muah, ömcük gibi. <laughs> O yazıyı her sabah emcükliyorum. Terliğimi almaya geldim. Kameraman çekme. Ben bunu alırım. Normalde keserdim de hani. Ve burada da RGB odamız var.
Tam böyle zaten değil mi?
Ya kameraman şarj mı koydun? Bilgisayarımın şarjı yok. <laughs> Dur şimdilik, sonra takarız kameramı. Bu ne? <laughs> Bir dakika ya, ben buraları keseceğim. Bu kablo takmak için. Bak illa eğilip takacaksın ha. Yoksa hiç takılmıyor bu kablolar. Ne anlamadım biz de alıp vermediği. Tamamdır. Hemen bilgisayarımı açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada videolarda olan yerimiz. Çektiğim videoları çektiğim yer. Çok seviyorum burayı ya. Çok güzel bir yer. Ve asıl canavar Rush Tussle kulaklığımız. Biliyorsunuz Rush Tussle'ın canavar şeysi var, yüzü. <laughs> RGB Gaming kulaklık, mikrofonlu ve burada alıyorsunuz arkadaşlar. Ses ayarı yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Buradan işte sinyal şeysi ne bilmiyorum. Buradan ışığını kapatabiliyorsunuz bakın. Bastım kapattı, bastım açtım. Burada mikrofonumuzu açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle. Burada eski püslü bir mouse'um var. Onu değiştireceğim.
Bana ver bunu. <laughs> Benim mouse'um kırık.
<laughs> Burada ikinci mikrofonum var.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Onun ayrıntısına girme şimdi. Dur dur kameraman, kabloya gireceğim. Burada bir şeyimiz var. Işığımız. Ben genellikle videolarda ışıklandırayım diye kendimi buradan açıyorum.
Ay, yatağın altındaki ışıklandırmayı göstermeyi unuttuk.
Arkadaşlar Oraya gel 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 gel. Gel. Kameram zoomla.
Hazır mısınız?
Bir.
Собери по осколкам мое разбитое сердце, сбитая с толку, не могу никак Согреться. И без тебя здесь слишком много пустоты. Ну, кто, если не ты?
İşte odanın gerçek hali.
Кто, кто, если не ты? Все как обычно, я молчу, а ты понимаешь. Давай не о личном, ты же сам все знаешь. Такие до боли мне знакомые черты.
Evet, sen bug'a girdim.
Ну, кто, если не ты? Кто, кто, если не ты? Без боя тебе сдаться, вместо слов целоваться, как будто мне 17, 17, 17.
Bir şeyin ayrıntısını unuttum.
Под мамины нотации.
Eski oyuncu. Oh! Baba yadigarımdır kendisi.
Sağlam.
Arkadaşlar ha bir şey daha unuttum. Burada küçük bir mini barımız var. Ben tabii buradaki her şeyi dün gece sömürdüm.
<laughs> Benimle beraber.
Burada da bir fenerimiz var.
Мысли разбросаны по всей твоей квартире.
Arkadaşlar oda vlogunun sonuna geldik.
Не ты, Скажешь, не уходи, я, конечно, останусь. Даже если это совершенно не по плану. Кажется, так сбываются мои мечты. Ну, кто, если не ты, кто, кто, если не ты? Без боя тебе.